Herkese merhabalar. Yine bir bağımsız korku oyunuyla birlikteyiz. Bugünkü oyunumuzun adı Order 13. Cybernetic Walrus adında bir firma tarafından geliştiriliyor. Firma ya da kişi bilmiyorum. Oyun şu an demo aşamasında geliştirilmeye devam ediyor. Steam üzerinden istek listenize ekleyebileceğiniz bir oyun. Sonda yine bir değerlendirme ve puanlama bölümümüz olacak ancak demo aşamasında olduğu için puanlama çok uygun olmayabilir bu oyun için. Yine de demo üzerinden bir değerlendirme yaparız. Sonra tam sürümü çıktığında gerekirse tekrar ele alırız. Dilerseniz çok fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Bakalım bizi nasıl bir oyun bekliyor. Herkese iyi seyirler. Evet, günlük kotamız varmış. Bu kotaya ulaşmamız gerektiğini söylüyor. Peki. Ofis ve iş yeri bir arada. En istemeyeceğim şey. Orada berbat bir müzik çalıyor. Bu asansörlerde çalan kötü müziklere benziyor. Kapatalım. Kedimiz var. Ama nerede? Ha, buradaymış. Merhaba kedi. Şimdi yapılması gerekenler şunlar. Daha önce bir önden test etmiştim. Sizin de vaktinizi almamak adına. Öncelikle login oluyoruz. Siparişlerimizin çıktılarını alıyoruz. Barkodlarını. Aldığımız barkodları buraya asıyoruz. Kutumuzu alalım. Evet, bir tane kutu koyduk. Yalnız barkodların üzerine dikkat ettiyseniz sembol, daha doğrusu bir kasaları açmak için kullanılan işaretler var. Bunları şu an için aklınızda tutamayacağınızdan böyle telefon gibi bir yere kaydetmeniz lazım. Sonra ilerleyen bölümlerde geliştiricinin açıklamasına göre upgrade edebiliyorsunuz kendinizi. İşte flashlight, el feneri alabiliyorsunuz. Bu barkodları canlı olarak görmenizi sağlayan bir cihaz alabiliyorsunuz falan filan. Evet, dilerseniz başlayalım. Bu arada dikkat ettiyseniz sol alt köşede kedinin durumunu gösteren bir bar var. O bar tükendiğinde kediniz mutsuzluktan öldü gibi tuhaf bir mesaj geliyor ve oyunu kaybetmiş oluyorsunuz. O yüzden biraz zamana karşı yarışmanız lazım. Depomuz burası. Öncelikle V107'ye gideceğiz. Bu tarafta olması lazım. Şu an için el fenerimiz olmadığından henüz karakteri upgrade edemedik. O yüzden biraz karanlık. V1'i bulduk. 07'sini bulacağız.
Niye T'ye geçti? V1 sırası bura. Buradan da W'ye geçti. Garip. Buradaymış. İlk siparişimizi aldık. Şimdi kutulamak için ofise dönüyoruz. Evet. Ne diyor? Koruma köpüğü ekle diyor. Ekleyelim. Siparişi koyalım. Kutuyu kapatalım. Buradan sticker çıkar diyor önce. Peki. Bunun üzerine koyalım. Evet. İlk siparişimiz hazır. Gönder gitsin. 20 dolar kazandık. Şimdi merhaba kedi. Dükkana girip bakalım bir şeyler alabilir miyiz 20 dolara? 20 dolara <clears throat> el feneri var. Kedi için bir şeyler arıyorum. Kedi yemeği. Basic. Kedi yemeği var. İyi olanı 50 dolarmış. 20 dolara kedi yemeği mi olur ya? Çok pahalı. Neyse. Bunu alalım. Harika. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Ben diğer siparişe gidiyorum. Bu neydi? Hemen bir kontrol etmem lazım. L203. L1 burada. Pardon. Az önce L2, L1'i gördüm. <clears throat> Tamam, bu sıra. Bu sırayı takip etmem lazım.
Yani tanımlamakta bile zorlanıyorum. Karakterin bunu garipsememesi çok tuhaf. Yani <laughs> tavana asılmış, ayaklarından insanların olduğu bir depoda çalışıyor. Gayet normal gibi. Bu arada kedinin sağlığı düşüyor. Acele etmem lazım. L2, L203. Zaman gerçekten çok kıymetli bu oyunda. Onu anladım. Sığmıyor. Daha büyük kutu mu almam lazım? Ah. Ha, kapandı. Garip. Bu da hazır. Bakalım başka ne alabiliriz? Kedimiz için bir oyuncak alabiliriz. Alalım. Bir dakika. Param yok mu? Nasıl olur? Bu siparişten para kazanmadım mı ben? Peki. Diğer siparişe geçmem lazım o zaman hızlıca. Yoksa kediyi kaybedeceğim. N102. <clears throat> N1. Evet. Tam da dediğim gibi oluyor. Kedi şu an aşırı mutsuz.
Tamam. Bekle dostum, sana bir şeyler alacağız şimdi. Ne alabiliriz? Oyuncak mı almalı? Suyu yok gibi ya. Tamam. <laughs> Neden alamıyorum? Günlük limitime ulaşmam lazımmış peki. Geri dönelim. Siparişi yazdır. Bunu da fotoğrafını almam lazım. Yoksa aklımda tutamayacağım. Peki, devam edelim. X107. X'i nerede gördüm ben? Galiba şu tarafta. Evet. X107. O kedinin durumu çok kötü. Kesinlikle yetişemeyeceğim. Galiba bu oyunda, yani demo versiyonunda bu kediyi hayatta tutabilmenin çok uzun süre bir yolu yok. Evet. Gene gidiyor. Evet, maalesef yine hayatta tutamadım. Bilemiyorum, belki de bir yöntemi vardır ama ben başaramadım. Zamana karşı yarışılması gereken enteresan bir oyun. İsterseniz bir ufak değerlendirme ekranına geçelim. Dediğim gibi demo olduğu için çok üzerine bir şey söylemeye gerek yok. Ama gene de bir değerlendirme yapalım. Az evvel söylediğim gibi çok yeni bir oyun olduğundan ve demo aşamasında olduğundan dolayı şu an detaylı bir puanlandırma yapmaya gerek yok. Fikirlerim zaten ekranda var. 5 üzerinden 3 vermeyi uygun gördüğüm bir demo bu. İleride zaten eksikleri giderilip tam sürümü çıktığında yeniden ele alma şansımız olacaktır. Bir de çok yeni olduğu için 1-2 gün oldu çıkalı, bir tam çözüm tarzı bir şey olmadığından kediyi hayatta tutmayı maalesef başaramadık. İyi bir oyun performansı gösteremedik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.